Az önce de bahsettik zaten dersimizde. Şimdi 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için Türkiye'ye gelmiş çocuklar. Şimdi bunlar aralarında konuşuyorlar. Ekin demiş ki yaşadığımız yerde 21 Aralık'ta yılın en uzun gündüzü yaşanır. Bu güney yarımküre çok belli. Bunu zaten soruları çözerek yapıyorsunuz. Öğreniyorsunuz doğal olarak. Benim yaşadığım yerde yıl boyunca daima 12 saat gece 12 saat gündüz yaşanır. Bu neydi? Ekvatordu. Demek ki Elif ekvatorda yaşıyor. Yani ekvator çizgisinin üzerinde bir yerde yaşıyor daha doğrusu. Arda demiş ki benim yaşadığım yerde 21 Haziran'da yaz mevsimi başlar. Yani Arda Türkiye'de olabilir. Ya da Kuzey Yarımküre'nin herhangi bir yerinde. Umut, yaşadığım şehirde yılın yalnız 2 gününde gece ve gündüz süreleri birbirine eşittir. Şimdi biz bunu bilemeyiz. Sadece Umut'un nerede yaşamadığını biliriz. Yani ekvatorda sürekli olarak yılın 365 günü 12 saat gündüz 12 saat gece olduğu için onun dışında her yerde yaşayabilir. Çünkü niye? Güney yarımküredeki birisi de evet mevsimleri kuzeydekine göre ters yaşıyor. Ama onlarda da 23 Eylül ve 21 Mart'ta gece ve gündüz süresi eşit oluyor. Umut'la ilgili bir yorum yapamam. Bize zaten neyi sormuş? Kesin olarak kuzey yarımkürede olanı sormuş. Baktık tek tek bulduk Arda. Bu